Merhaba sevgili takipçilerim ve değerli izleyicilerim. Songülün Dünyası YouTube kanalıma, mutfağıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün de sizlerin karşısına şöyle güzel bir çörek tarifiyle geldim arkadaşlar. Sizleri daha fazla bekletmeden hemen tarifimize geçelim. Şöyle derin bir kaseyi elim önüne aldım. Çöreğimizin hamurunu yoğuracağız inşallah. Hadi bakalım, şöyle bir çırpıcımızı çıkarıyoruz. Hemen sırasıyla malzememizi ekliyoruz. Şöyle bir su bardağı ılık suyumuz var arkadaşlar. Yine kullandığım malzemelerini, ölçülerini açıklamalar kısmına yazarım. Dilerseniz oradan da bakıp yapabilirsiniz. Ilık suyumuzun ardından yine aynı bardak ölçümüzle sütümüzü ekliyoruz. Şöyle bir paket kuru maya, 2 yemek kaşığı şeker. Şöyle güzelce bir karıştıralım. Evet, yeteri kadar karıştırdık. Hemen üzerine yarım su bardağı sıvı yağımı ekliyorum. Sıvı yağımın ardından 2 tane yumurtamın akını kullanıyoruz arkadaşlar. Sarısını ayırdım. Çöreğimizin üzerine süreceğiz. Şöyle tekrar bir daha karıştırıp artık unumuzu ekleyeceğiz. 6 su bardağı un kullanacağım hamurumuzda. Evet, şöyle çırpıcımızı çıkardık. Artık unumuzu ekleyip şöyle güzelce yumuşak bir hamur yoğuracağız. Unumuzun ardından bir tatlı kaşığı tuzumuzu da ilave ettikten sonra şöyle güzelce hamurumu yoğuruyorum. Hamurumu güzelce yoğurdum. Şimdi üzerine kapatacağım. Şöyle mayalanması için bir yarım saat kadar bekletiyoruz. Evet, şöyle üzerini hemen kapatalım. Hızlı mayalanması için şöyle üzerine bir tane de sofra bezi örteceğim ki hamurumuz hemen hızlıca mayalansın. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar hamurum güzelce kabardı. Şimdi şöyle bir miktar masamın üzerine hemen unlayacağım. Hamurumuzu şöyle masamızın üzerine alıp tepsi büyüklüğünde açacağız. Evet, şöyle yapışmasın diye biraz masamın üzerine hemen unladım. Şöyle hamurumuzu görüyorsunuz, çok güzel bir şekilde kabardı.
Şöyle bir üst üste toparlayıp çok fazla havasını söndürmeden hemen merdane ile tepsi büyüklüğünde açıyoruz. Şöyle biraz ellerimle bastırdıktan sonra daha gerisini merdane ile açacağım arkadaşlar. Şöyle çok az daha masamızı unluyoruz. Masamıza hamurumuz yapışmasın. Evet, şöyle hemen yağlı kağıdımın üzerine hamurumuzu yerleştirip sonra da tepsime koyacağım. Şöyle hamurumuzu tepsimizin üzerine doğru çekiyorum arkadaşlar. Sizlere göstereceğim ama. Evet, bakın bu şekil. Evet, gördüğünüz gibi şöyle tepsimin üzerine aldım. Tekrar şöyle biraz daha ellerimi büyütüp tam şöyle dikdörtgen şeklini vereceğiz hamurumuza. Evet, hamuruma tam bir tepsi şeklini verdim arkadaşlar. Bunu başta yapın çünkü daha sonra hamurumuz güzel tepsi mayası alınca bir daha elimize böyle bastırmayacağız. Bunu ilk başta böyle güzelce elimizle bastırarak şöyle tepsimizin içine hamurumuzu yayalım ve aynen şöyle görüyorsun tepsim dikdörtgen, hamurumuz da güzel içinde dikdörtgen şeklinde oldu. Şimdi ne yapıyoruz? Şöyle çörek hamurumuzun üzerini hemen güzelce bir kapatacağım. Şöyle bir 15-20 dakika güzelce tepside mayalanacak. Hamurumuzun üzerini şöyle temiz bir bezimizle kapatacağım. Şöyle hamurumuzun hemen üzerini açıyoruz. Gerçekten çok güzel bir şekilde tepsi mayasını aldı. Bakın şöyle görüyorsunuz. Şimdi ne yapıyoruz? Şöyle bir kağıdımızı da kenara doğru kıvıralım. Evet. Arkadaşlar şöyle elimde bir tane şöyle altı geniş bardağım var. Hemen bardağımın alt kısmını yağlayacağım.
Hemen şöyle bardağımın alt kısmını şöyle fırçamla yağlıyorum. Gerçekten bu çöreğin yapımı hem çok basit hem de çok lezzetli arkadaşlar. Mutlaka sizlere de tavsiye ederim. Şöyle yağladım. Ne yapıyoruz? Şöyle bardağımızla oyuklar açıyoruz. Bakın, bilmiyorum görüyor musunuz? Bakın aynen bu şekil. Mutlaka her seferinde yağlayın arkadaşlar ki rahat bir şekilde çıksın. Evet, tekrar şöyle baktık ki bardağımızın yağı gitti. Tekrardan bakın bu şekil, herhalde tam ekrana çıkmamış. Evet. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar şöyle bardağımızın arka kısmıyla güzel çöreğimizi oyuklar açtık. Şöyle bir daha üzerinden gideceğim hemen. Evet, çöreğimizi şöyle bardağımızın alt kısmıyla güzelce oyuklar açtık. Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Gerçekten bu çöreğimiz, evet gerçekten bu çöreğimiz aynı bir pizza yandırıyor. Şöyle hemen içerisine sucuk halkalarından yerleştiriyorum. Sizler de yine sevdiklerinizi kullanabilirsiniz. Benim çocuklarım böyle normal pizzada yaptığımda böyle sucuk olsun, zeytin olsun, işte mısır olsun, o tür sevdiği için arkadaşlar ben böyle sucuklu yapacağım. Şöyle bir tane eksik geldi. Evet, şöyle sucuklarımızı dizdik. Ne yapıyoruz? Şimdi şöyle küp küp kaşarlarımızdan da yerleştiriyoruz. Hemen şöyle bir miktar şöyle yeşil zeytin arkadaşlar ekliyoruz. Yani dilediğinizi ekleyebilirsiniz. Dediğim gibi benim çocuklarım böyle sevdiği için ben bu malzemelerden yaptım. Evet, şöyle bol bol zeytinimizden de ekledik. Çekirdek zeytin. Şöyle mısırımızdan ekliyorum arkadaşlar.
Evet, şöyle bir miktarda şöyle kapya biberimizden ekliyorum arkadaşlar. Şöyle biraz bastıralım ki oyukların içerisine girsin. Hamur bir taraftan da içerisi sıcak olduğu için kabarmaya devam ediyor. Evet, gördüğünüz gibi çok güzel oldu arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz? Ayırdığımız hemen yumurta sarımızı güzelce çırpıp çöreğimizin üzerine sürüyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi iki tane yumurtamızın sarısını ayırmıştık. Hemen şöyle kaşığımla güzelce karıştırıyorum arkadaşlar. Yani çırpıyorum daha doğrusu. Hemen şöyle fırçamızla çöreğimizin her tarafına sürüyoruz. Evet, şöyle yumurta sarımızın hepsini güzelce çöreğimizin üzerine sürdüm. Şimdi ne yapıyoruz? Fırınımıza gönderiyoruz. Şöyle 170-180 derece fırında çöreğimizin altı üstü kızarana kadar pişiriyoruz. Gerçekten çok güzel oldu ve bir taraftan da kabarmaya devam ediyor. Hadi bakalım şimdi fırınımıza bir gönderelim.
Evet, gördüğünüz gibi çöreğimi fırından çıkardım. Şöyle görüyorsunuz, nar gibi üzeri kızardı. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Şöyle bir yaklaşık 10 dakika kadar üzerini kapatıp bekleteceğim. Daha sonra güzel kesip sizlere gösterdikten sonra da artık sizlere veda edeceğim. Şöyle bir yaklaşık 10 dakika kadar çöreğimi dinlendirdim. Hemen şimdi şöyle kesip sizlere yakından göstereceğim. Evet, gördüğünüz gibi şöyle dilimleri ayırdım. Hemen şöyle kenardan sizlere bir dilimi gösterip artık sizlere veda edeceğim arkadaşlar. Şöyle. Evet, şöyle güzelliğini görüyorsunuz. Gerçekten çok lezzetli oldu. Umarım sizler de bu tarifimi denediğinizde memnun kalırsınız arkadaşlar. Evet, bugün de sizlerle mutfağımızda şöyle pizza tadında güzel bir çörek hazırladık. Umarım sizler de bu videomu arkadaşlar keyifle izlemişsinizdir. Eğer beğendiyseniz bütün paylaştığım videolarımı bana destek olmak için lütfen kanalıma abone olmayı, beğeni atmayı, yorum bırakmayı unutmayın lütfen. Yeni bir tarifimde görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.